Yiğido ile Amerika'nın bir yeni bölümüne hoş geldiniz. Şu anda Cumberland Farms'dayım. Cumberland Farms, Kuzeydoğu Amerika'ya özgü, genelde buralarda şubesi olan bir benzin istasyonu ve süpermarket zinciri. Buradaki çoğu benzin istasyonu aynı zamanda bir süpermarket. Aslında Türkiye'de de böyle. Ama biraz daha gelişmiş. İçerisi daha yoğun, kalabalık falan. Cumberland Farms'ı çok seviyorum. Çünkü böyle local bir yer, yerel bir yer gibi bana bir his yaratıyor. O yüzden de buraya gelmeyi seviyorum. Şimdi benzin alacağım. Burada meşhur bir geyik var biliyorsunuz. Herkes benzinini kendi koyuyor. Fiyatlar bu şekilde. Ben Smart Pay member değilim. O yüzden ödeyeceğim fiyat şu. 2.9, 2.09, 2.99 dolar galonu. Çok basit. Eğer burada ödemek istiyorsanız kredi kartıyla şu şey kullanıyorsunuz. Eğer nakit veya kredi kartıyla içeride ödemek istiyorsanız içerideki markete gidiyorsunuz ve şey yapıyorsunuz. İşte ne bileyim 5 numaralı pompaya 10 dolarlık regular gas alabilir miyim diyorsunuz mesela. Kartı sokup çıkarıyorum. Evet. Şey kaldır diyor işte pompayı şeyi seç. Kaldırıyorum. En ucuz olanı seçiyorum. Yerleştiriyorum. Sonra dolmaya başlıyor malum. Gayet basit. Herkesin hani anlayabileceği şekilde yapmışlar. Depo bayağı boş şu anda. Bu makinede aynı zamanda şu an müzik çalıyor. Bilmiyorum duyuyor musunuz? Bazılarında şu ekranda eğlence şeyleri oluyor, haberler oluyor. Arabanıza işte benzin alırken sıkılmamanız için. Genelde ama gırtlağa yönelik şeyler. İşte gir içeriden pizza al falan filan. Birazdan içeriği de göstereceğim. Çok enteresan içerisi. Özellikle yolculuk yapıyorsanız içeriye uğramak çok güzel bir şey. Yani içeriden bir şeyler almak güzel bir şey. Etrafı da çekeyim. Burası böyle bir yer. Bu şubeye hiç gelmedim daha önce.
Böyle bir yolun üzerinde. Bayağı geniş bir yer. Bazı eyaletlerde benzininizi kendinizin koyması yasak. Orada illa pompa görevlileri var. Bildiğim kadarıyla New Jersey bunlardan biri. Diğerini bilmiyorum. En az iki eyalette öyle olduğunu biliyorum ama. Herhalde bir güvenlik sorunu olmuş daha önce. Çünkü burada genelde şey olduğu zaman, bir patlama patlama bir sorun olduğu zaman onu yasaklayıveriyorlar hemen. Aslında bunu yapmamam lazım ama biraz daha alacağım. Tekrar tak edince OCD'mi de halledeyim. Heh. Tamam. Buradaki iş bitti. Fiş ister misin diyecek. Fişimizi alacağız ve gideceğiz. Thank you. Hi. Ha. İçerisi acayip bir yer. Burası yemek yeme alanı. Ondan sonra pizzanızı, bilmem neyinizi, hot dogunuzu alıp buraya gelebiliyorsunuz. Biraz gezeyim şurayı. Genel görünüm bu, bayağı büyük bir yer. Böyle hazır yiyecekler falan var. Ondan sonra yoğurtlar, moğurtlar. Çok güzel şeyler var. Suların fiyatları 4 dolar mesela, 12'li. Yok 12 değil, kaç tane var orada? 24 tane. 24 şişe su 12. 24 şişe su 4 dolar. Poland Spring bu bölgeye özgü bir marka yine. Aslında hepsi Nestle. Ama Poland Spring menba suyu, kaynak suyu. Bu sağdaki. Burada içme suyu, yani musluk suyu arıtılmış halde. Poland Spring 1 dolar daha fazla. 24'lüsü. Bunun tadı daha güzel ama. Çılgın bir kahve reyonu var. Bunlar soğuk kahve bölümü. Hangi boy alırsanız alın 99 cent. Şuradan istediğiniz kabı seçiyorsunuz. Burada kahvenizi doldurup buradan süt veya işte krem, hani daha yoğun, hani yağlı şey alabilirsiniz. Buradan aroma fışkırtabilirsiniz. Bardağınızı koyup basıyorsunuz falan düğmeye. Ondan sonra şey oluyor. Ne bileyim, hangi aromalar var? Fındık mındık, işte coconut, karamel, maramel. Önce aromayı seçiyorsunuz. Sonra boyutu seçiyorsunuz. Sonra dispense tuşuna basıp dolduruyorsunuz. Bunlar sıcak kahve çeşitleri.
Ondan sonra isterseniz böyle şeyler de var. Çay may. Benim hep burada sevdiğim hot dog reyonu. Burada bir kaza olmuş. Hot doglar demiş ama burada aslında böyle sürekli dönüyor işte. Burada pişiyor böyle. Burada şu anda benlik bir şey yok. Çünkü beef hot dog ben yiyorum ve onlar yok yani. Bunlar biraz sakat benim için. Pek sevmiyorum. Yani yemiyorum hiç. Çünkü beef daha güzel. Domuza girmeye gerek yok. Cheese miz, cheese pizzalar var. Üsttekiler peynirle yenilebilir. Eğer domuz yemiyorsanız alttakileri yemeyin. Çünkü pepperoni var. Domuz sos sucuğu. Bunlar sosisli için çeşitli şeyler. Relish diyorlar bunlara. Böyle üstüne koyduğunuz sos gibi ıvır zıvır bir şeyler. <clears throat> Mesela geçerken eşinize, dostunuza, arkadaşınıza çiçek almak isterseniz çiçek. Güzel bir yer. Her şeyinizi bulabiliyorsunuz. DVD bile var. Hatta oyun bile var bildiğim kadarıyla. Şu anda göremedim de bilgisayar oyunu bile vardı yani. Böyle cips. Cumberland Farms'ın kendi markası. 2.79. Cips çok pahalı nedense. Bir cips keyfi yaşayamıyor insan. Açıkçası. Buranın çok meşhur ürünü böyle etli. Bir ara Türkiye'de de vardı. Et oburları, et çerezi falan filan diye. Kuru ve acayip kanserojen et şeyleri var böyle. Etten yapılmış da, ürünler var. Buradakiler genellikle beef yazıyor. Şundan şüpheliyim. Evet, bu beef değil. Bunda bak. Ne yazıyor? Pork. Odaklanmıyorum. Bir dakika. Hı. Pork yazıyorsa kaçacağım. Tabii pork yiyorsanız o ayrı yani. Sorun değil hani. Sadece domuzdan kaçınıyorsanız dikkat etmeniz gereken bir şey. Çünkü bir anda karşınıza çıkabiliyor. <clears throat> Bunun dışında ekmek olayında çok geriler Amerikalılar. Aslında geri değiller de hani çok aramanız gerekiyor. Şöyle güzel ekmeği bulmak biraz zor oluyor. Ben şimdi kolay buldum ama. Bira fiyatları ne alemde mesela bakalım. Budweiser'lar. Kaç tane var orada? 12'li. 12 tane kutu. Kaç? Uzun kutulardan yani. 10 dolarmış. Altılı büyük şişeler 8 dolar. Ortalama 1 dolar civarı falan. Budweiser güzel. Biliyorsunuz Amerikan biralarına sidik gibi derler. Aslında biraz doğru. Ama şu Bud Light falan onlar çok fena yani. <laughs> Bilmiyorum. Ben sevmiyorum.
Böyle bir şeyler var. Starbucks'ın bu şeyleri çok güzel ama çok pahalı. Yani 3 dolar. Bir kutu şey 3 dolar. Ama bunlar çok güzel yani. Hani insanı şey yapıyor böyle. Yani hakikaten enerji veriyor. Enerji içeceği diyor zaten. Öyle. Burayı gezmek istedim. Çünkü en sevdiğim yerlerden birisi burası. Şuraya tekrar geleceğim. Bunlar böyle çubuk gibi ısırıp ısırıp yiyorlar. Slim Jim genelde bunların en meşhur markası. Şunlar da beef jerky dedikleri bir şey var. Kurutulmuş, tütsülenmiş böyle kayış gibi bir şey. Hiç yemedim hayatımda bundan daha. Yani o kadar taş gibi ki şu anda. Şunu ısırdığımı düşünemiyorum yani. Öyle bir ürün. Bir de benim en sevdiğim gazozlardan biri olan silecek suyu gazozu adını verdiğim Fanta'nın meyveli, orman meyveli olanı. Bundan bir tane alıyorum şu anda. İzlediğiniz için teşekkür ederim sevgili arkadaşlar. Bir sonraki Yiğido'nun Amerika Maceraları bölümünde görüşmek üzere.